Herkese merhaba. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından yepyeni görüntüler geldi. Bildiğiniz gibi artık Seher ve Yaman evli bir çift. Ve tabii ki bu evlilik bir sözleşme üzerine ama formalite olarak evlendiler. Ama bildiğiniz gibi biz de bunu görüyoruz. Seher ve Yaman birbirlerine karşı boş değiller. Bakalım Yaman Seher'e ne zaman açılabilecek? Umarım yeni bölümlerde artık onları görürüz. Tabii ki uzanacaktır. Yani gayet uzanacaktır ama yine bekliyoruz sabırsızlıkla. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.